Edebiyat ve Türkçe.com'dan herkese merhabalar. İsimler testimizin 3. bölümünde karşınızdayız. Hızlıca soruları çözmeye başlayalım. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcüğün kökü isimdir? Zaten bize kelimeleri verdiği için bunları bulmak çok zor olmayacaktır. Savaşmak kelimesinin kökü savmaktır. O zaman bu bir fiildir. Buraya F yazıyoruz. Bekleme kelimesi tartışmalı gözükse de kelimenin kökü bektir. Bekten beklemektir. Bek İngilizce'deki sağ bek sol bek değil. O yansıma bir kelime, yani devşirilmiş bir kelime diyelim, yansıma demeyelim de. Bek sözcüğü pek sağlam anlamına geliyor. İsim kök olarak karşımıza çıkıyor. C şıkkımızda kaymaktan kaygan oluyor. D şıkkımızda atmaktan adım. E şıkkında asmaktan askı. Cevabımız otomatik olarak Bursa olacaktır. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde basit türemiş birleşik isim birlikte kullanılmıştır? Burada şuna dikkat ediyorsunuz. İsim olup olmaması en önemli kısım. Şimdi üçgen kelimesi bizim için birleşik bir isimdir. Buna dikkat ediyorsunuz. Birleşik olmasının sebebi üç ve kenar anlamına gelen genin birleşiminden kaynaklıdır. Bu yüzden bu birleşik bir addır. Açıları kelimesinin köküne baktığımızda açmaktan açı. Kökü fiil olsa da son hali isim olduğu için bu kelime türemiş bir isimdir. Sonrasında devam ediyoruz. Ele kelimesini tek almıyorsunuz. Ele alınmalıdır ifadesi bir fiil olarak karşımıza çıkar. Bu elendi. Birlikte kelimesi nasıl ele alınmalıdır? Birlikte. Eylemin nasıl olduğunu gösterdiği için zarftır. Bunu eledik. Diyordu kelimesi fiildir. Bunu da eledik. A şıkkında basit bir isim olmadığı için elendi. B şıkkına baktığımızda çam sözcüğünü görmekteyiz. Çam ağacı birleşik bir kelime değildir. Buna dikkat ediyorsunuz. Çam deyince zaten doğrudan doğruya aklımıza ağaç geleceği için buradaki çam basit bir isimdir. Ağaç zaten basit bir isim, ülke basit bir isim. Vazgeçilmez bir kısmı sıfat olduğundan burayla ilgilenmiyoruz. Ağaç kelimesi yine yapım eki veya en az iki kelimeden oluşmayan bir kelime olduğu için basit bir isimdir. B şıkkı da elendi. C şıkkına baktığımızda ünlü kelimesi dikkatimizi çekiyor ama ünlü kelimesi sanatçı kelimesiyle bağlantı kurduğu için sanatçının nasıl bir niteliğe sahip olduğunu gösterdiği için sıfattır. Bizden ismi istemişti. O yüzden bunu eliyoruz. Sanatçı kelimesine baktığımızda sanat sözcüğü CC yapım ekini aldığı için türemiş bir isim olarak karşımıza çıkıyor.
Ülke kelimesi zaten şöyle incelediğimizde ülke artı S kaynaştırma artı N, I artı N artı in şeklinde karşımıza çıkıyor. Ülke kelimesinin anlamı hiçbir şekilde değişmediği için bu kelime basit bir kelime olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında elma zaten basit bir isim. Burada en tehlikeli kısım dünya nimeti. TDK'ye baktığınızda dünya ve nimet ayrılmıyor. Dünya nimeti kelimesi bir bütündür. Birleşik bir ad olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden cevabımız Cizre olacak. D şıkkına bakalım hızlıca. Sen zamir, hiçbir sıfat, gün basit bir isim. Ben zamir, anlamak fiil, biliyorum fiil. O yüzden bu da elendi. Bilgisayar kelimesi birleşik bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Dün sabah bozuldu benim. Ne zaman? Dün sabah. Bu ikisi zarftır çünkü eylemin zamanını bildirdi. Bozulmak fiildir. Ben zamirdir. Doğrudan doğruya cevabımız Cizre oldu. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan düşebilir. Bu tarz tamlamalara tamlayanı düşmüş isim tamlaması denilir. Baktığımız zaman hangisinde tamlayanı düşmüş belirtili bir isim tamlaması vardır demiş. İsim tamlaması olması için aitlik ifadesinin %100 olduğunu bilmek zorundasınız. Bununla beraber tamlayanı düşmüş ne demek? Mesela ruhum kelimesini kullandığımız zaman ruhun kime ait olduğunu biliyoruz. Aitlik ilişkisi var. Benim ruhum. Benim kelimesi burada geçti mi? Hayır. İşte tamlayanı düşmüş isim tamlaması tam olarak bu oluyor. A şıkkına baktığımızda sensizliğin gecesi dediğimde bu bir isim tamlamasıdır. Gece sensizliğe aittir. Burada tamlayan var. Ancak benden neyi istiyordu? Tamlayanı düşmüş olanı istiyordu. O yüzden A şıkkı elendi. B şıkkında aitlik ilişkisinin olduğu yere bakıyoruz. Elin düşüncesi ifadesi dikkatimizi çekiyor. Düşünce kime ait? Ele ait. Sahip olan el kelimesi bu tamlayan oluyor. Tamlayan düşmediği için bu da elendi. C şıkkına bakıyoruz. Ruhun gıdası ifadesini görüyoruz aitlik ilişkisi olarak. Çünkü gıda ruha ait. Niye aitlik arıyoruz? Çünkü bir isim tamlaması lazım. Gıda neye ait? Ruha ait. Burası tamlayan değil mi? Evet. O zaman bu da otomatik olarak elendi. Çünkü bana ne lazım? Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması lazım. Dün gece aitlik ilişkisi yok. Evine hırsız girmiş dediğimde, evine dediğimizde ev kime ait? Ona ait. Aslında onun evine.
Dediğim zaman ya da senin evine dediğimde bir sıkıntı yaratıyor mu? Hayır. Aitlik ilişkisi burada. Ancak onun kelimesi cümlede geçiyor mu? Hayır. O zaman tamlayan düşmüş oluyor. Cevabım ne oluyor? Diyarbakır oluyor. E'ye bakıyoruz. Kuşun kırık kanadını. Bakın kanat kime ait? Kuşa ait. Sahip olan yani tamlayan burada var. Benden tamlayanı düşmüş olanı istiyor. O yüzden E şıkkını da eledim. Cevabım Diyarbakır oldu. Bu parçadaki altı çizili isimler yapı bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bakın yapı bakımından dediği zaman ben neye bakmak zorundayım? Basit mi, türemiş mi veya birleşik mi? Buna bakmak zorundayım. Şimdi Diyarbakır kelimesi en az iki kelimeden oluştuğu için yapı bakımından birleşik olarak karşımıza çıkıyor. Sosyal medyasında dediğimizde şunu inceleyelim. Medya kelimenin kökü. S kaynaştırma eki, I, N koruyucu ünsüz, D da. Medya kelimesinin anlamını değiştiren hiçbir ek almış mı? Hayır. O zaman bu kelime çekim ekleri almış. Bundan dolayı yapısına göre basittir. Dizeler ifadesine baktığımızda dizmekten dize olmuş. Yani fiilden isim yapılmış. Bu da türemiştir. Hemen 4'e bakıyoruz. Anadolu sizi yanıltmasın. Gençler, Anadolu Anatolia sözcüğünden devşirilmiş bir kelimedir. Yani yabancı bir kelimedir. Bu yüzden basit alınmalıdır. Buna dikkat ediyorsunuz. 2 ve 4 böylelikle eşleşti. Baktığımızda etki kelimesi etmekten etki olduğu için türemiş bir isimdir. Buraya da tür yazıyoruz. O zaman şöyle eşleştirdiğimizde dize ile etki, Anatolia ile yani Anadolu ile medya, bu ikisi birleşti. Cevabım doğal olarak Adana oldu. A şıkkı birleşik olacak. Yine güzel bir soruyla karşınızdayız. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi tekil, soyut ve yalın bir isimdir ifadesini görüyoruz. Gençler, mutluluklar ifadesi zaten soyuttur. Birinci aşamayı geçtik. Peki tekil midir? Hayır. Lerler ekini aldı. Otomatik olarak elendi. İnsanlık ifadesi yine soyut bir ifadedir. Burada birinci aşamayı geçtik. Tekil midir? Evet. İkinci aşamayı geçtik. Lerler ekimiz yok çünkü. Ancak yalın mıdır? Hayır. Neden? Dendan hal ekimiz burada var. O yüzden bu da elendi.
Hayal kelimesi tekil bir isim mi? Evet. Soyut bir isim mi? Evet. Aynı zamanda yalın bir halde mi? Evet. İED'den dediğimiz ismin hallerini almış mı? Hayır. O zaman cevabımız Cizre olacak. Yine de diğer şıklara bakalım. Aklına kelimesinde EA yönelme hal eki olduğu için yalın değildir. Şüpheci kelimesine bakıyoruz. Şüpheci kelimesi evet yalındır. Evet soyuttur. Ancak bir isim değildir. Buna dikkat. Yaklaşmak, yaklaşım daha doğrusu isim ki olarak karşımıza çıkar. Nasıl yaklaşım? Şüpheci yaklaşım sıfat oluyor. Bunu da eledik. Cevabımız Cizre oldu. Yukarıdaki dizelerde kaç adet isim vardır? Genelde karşılaştığımız sorunlardan biri ismin ne olduğunu bilmemek. Şimdi baktığımız zaman yüzüşmek, böğürüşmek, çığırışmak, benzemez. Bunların hepsi bir iş oluş bildirdiği için bunlar eylemdir, yani fiildir. Bunlarla işimiz yok. Baktığımız zaman göllerinde kuğuları yüzüşür. İki tane bulduk. Çünkü göl ve kuğu. Meşesinde sığırları bölüşür. İki tane bulduk. Sıkıntımız yok. Güzelleri adlaşmış bir sıfattır. Burada bir sıkıntı yok ama şarkı söylemek bir bütündür. Bunu alamazsınız. Sonrasında dilleri, evet. Var kelimesi olmak, var olmak, bulunmak anlamındaysa doğrudan doğruya ne olarak karşımıza çıkacak? İsim olarak karşımıza çıkacak. Bizim kelimesi zamirdir. Bunu da eledik. Dil kelimesini alıyoruz. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane çıkıyor. O yüzden cevabımız Edirne oluyor. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde den, dan, hal eki farklı bir görevde kullanılmıştır? Bunu istiyorsa ya tamlayan eki görevindedir ya da yapım eki görevindedir. Hızlıca bakıyoruz. Yeni açılan mağazanın çalışanı sıradan ayrılmayın. Nereden? Sıradan. Ayrılma anlamı kattığı için, bir yerden uzaklaşma anlamı kattığı için bu hal eki görevindedir. Otobüs beni duraktan uzak bir yere. Nereden? Duraktan. Yani ayrılma anlamı kattığı için hal ekidir. Dün gece sıradan bir hayatım. Bakın şurada da sıradan var, burada da sıradan var. Baktığımız zaman sıradan bir hayat demek basit bir hayat demek. Yani burada yapım eki görevi üstlendiği için cevabım Cizre olacak. Diyarbakır'dan dediğimde yine ayrılma anlamı katıyor. Senden dediğimde yine ayrılma anlamı katıyor.
Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Tamlayanı düşmüş birden fazla isim tamlaması. İsim tamlaması olması için aitlik anlamı olmalı. Bir de tamlayanı yani sahip olanı ortada bulunmamalı. Baktığımızda ben dilimden, türkülerimden, tuzumdan, ekmeğimden, bunlar kime ait? Bana ait. Benim dilim, benim türkülerim, benim tuzum, benim ekmeğim. Ancak burada bu benim kelimesi geçmediği için birden fazla tamlayan düşmüş isim tamlaması vardır diyebiliriz. Somut isim var mı? Evet. Tuz kelimesi, dil kelimesi doğrudan doğruya somut olarak alınabilir. Lisan anlamında değilse dil tabii ki. Bulunma hal eki almış birden fazla türemiş isim. Bakın bulunma hal eki neydi? D da. Birden fazla olması lazım, türemiş olması lazım. D da'nın olduğu kelimelere bakıyoruz. Bu birincisi. Başka D da'yı buluyoruz hızlıca sürgünde, ellerde. Şimdi bu bulduklarımın da yani şöyle işaretleyelim. Bu bulduklarımızdan en az iki tane türemiş olması lazım. Baktığımda uzamaktan uzak dediğimizde bu türemiş bir isimdir. Bir tane bulduk. Sürmekten sürgün dediğimizde bir tane daha bulduk. O zaman bulunma hal eki almış birden fazla ismimiz de var. Soyut isme bakıyoruz. Zaten dil kelimesinden az önce bahsetmiştik. Soyut bir kelimedir. Bununla beraber hasret kelimesi soyut bir kelimedir. Soyut bir isimdir. Bunu da eledik. Belirtisiz isim tamlaması nedir? Mesela kahve tadı. Tat neye ait? Kahveye. Ancak kahvenin tadı deseydim belirtili. Bunun nin olmadığı için belirtisiz. Buna benzer bir örnek bulunmadığından cevabım Edirne olacaktır. Hızlıca bir sonraki sorumuza geçelim. Baktığımız zaman birinci cümlede bulunma hal eki almış bir sözcük vardır ifadesini görüyoruz. Hayatın her alanında gönüllü olmalısınız ifadesinde D daha bulunma hal ekini görüyoruz. O yüzden A'yı eliyoruz. İkinci cümlede isim bulunmaktadır ifadesini görüyoruz. Kişi burada isim olarak karşımıza çıkıyor. B şıkkını da eliyoruz. Üçüncü cümlede türemiş birden fazla isim vardır ifadesini görüyoruz ki özel bir ilgi, hatta ilgi görmek doğrudan doğruya bir fiil olarak alınabilir. Özel bir kelimeleri de ilgi kelimesinin kendi içindeki sıfatı olabilir. Baktığımız zaman türemiş birden fazla isim bulunmamakta. Dördüncü cümlede isim fiil eki tamlama kurmuştur ifadesini görüyoruz. İsim fiil ekini gördük, gösterme. Bakın gösterme MMA isim fiil eki. İmkanı dediğimiz zaman imkan neye ait? Göstermeye ait. İsim fiil eki bir tamlama kurmuş oldu. Beşinci cümlede fiilden isim yapan ek almış bir sözcük vardır. Baktığımız zaman görev kelimesi dikkatimizi çekiyor. Görmekten görev, görmek fiil kök. Sonrasında görev ise isim oluyor. Yani fiilden isim türettik. O yüzden cevabımız Cizre olacak. Aşağıdaki dizelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır ifadesini görüyoruz. Yani en az 3 tane ismin birbirine bağlanması lazım. Katibi der gördem dergahın, dergahın katibi, en az 2 isim bağlandığı için burası elendi, zincirleme değil. Şimdi suçlusuyum 100.000 günahın, günahın suçlusu. Bakın 100.000 günah kelimesinin sıfatı olduğu için bu da belirtili isim tamlamasına girer. Alemi gaybtan bir şems-ü mahın doğup dolunduğu yerlere gidelim. Burada zaten hiçbir şekilde zincirleme bulunmuyor. Bana inanmayan varsın. Aitlik ilişkisi yok. Aşıkın yüreğini, bakın aşığın yüreği dediğimizde burada bir aitlik ilişkisi var ama en az 3 tane isim olması gerektiğinden bu da gitti. Neler çektiğini görsün, ayrılık gibi dert olmaz, bu da elendi. Sonrasında yeni bahçenin narısın. Bakın bahçenin narı bu ifadesi benim için aitlik ilişkisi kuruyor ve aynı zamanda belirtili isim tamlaması. Neden? Yeni onun sıfatıdır. Bu kısım gitti. Kırmızı gülden arısın. Burada bir aitlik ilişkisi olmadığı için tamlama göremiyoruz. Koç Köroğlu'nun yarisin. Bakın Köroğlu'nun yari ifadesi bir belirtili isim tamlamasıdır. Bu da elendi. Böyle misin bilem seni dediğimizde bu da gitti. İbrahim der onun kuludur. Bakın onun kulu yine belirtili isim tamlaması. Dua etsin devletinde gülenler, inanım, ihsanım, lütfun görenler. Hayır dua edin, ruhum şad edin. Burada da zincirleme yok. Mekanıdır gerçek erin, hak yoluna verir serin. Ben Ali şehitlerin cennet bağının durağıdır. Bakın durak neye ait? Cennet bağına ait. Bağ neye ait? Cennete ait. Cennet bağının durağı dediğimizde zincirleme oluyor. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıdakilerden hangisinde yansımadan yani ses taklidinden türetilmiş bir isim vardır demiş. Ses taklidinden türetilmiş ismi hızlıca arayalım. Bire ağlar bire beyler, ölmeden bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak girmeden bir dem sürelim. Ses taklidi yok burada. Öksüz dede durma söyle sözünü. Hakka doğru tutup gider özrünü.
Bizim için öpüp iki gözünü İmirzamı hoşça tutun ağlar dediğimizde yine ses taklidi bulunmamakta. Fark etmez oldum güneşi ayı, bize kısmet oldu pirliğin payı. Gel de gör ne halde bu kul çulhayı, ah yiğitlik yavı kıldım ben seni dediğimizde yine bir ses taklidi bulunmamakta. Bunca demdir yani bunca zamandır hasretliğini çekerim, gel sevdiğim geldi ayrılık günleri, gözlerimden kanlı yaşlar dökerim, gel sevdiğim geldi ayrılık günleri. Çok duygulu ama yine ses taklidi yok. Kul Mehmet bunu böyle söyledi. Koyun sana yolum nereden uğradı? Söyledi yaşın ağladı. Kuzum kuzum diye meleşmek. Bakın M koyunların çıkardığı bir sestir. Ses taklidinden türetilmiş bir kelimedir. Meleşmek ifadesi yapım eki aldığı için doğrudan doğruya yansımadan türetilmiş bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü son hali isim. Mekmak'ı açıkça görüyorsanız bu isim demektir. Cevabımız Edirne olacak. Bir sonraki testte görüşmek üzere.